Bir tanesini kırdım. İçeri girin hadi.
Tamam.
Girin girin girin. Ya sikeceğim onu.
Down.
Gebert gebert armorları yok.
Nerede Ataberk?
Vay.
Tamam güzel.
H S makinesi gibiyim bugün ya.
Seri seri seri.
Selam dostlar, ben Ataberk. Bugün Warzone Trio oynuyoruz. Benim on yedi kill aldığım muhteşem bir maç oldu. Ben oynarken çok heyecanlandım. Umarım siz de izlerken çok keyif alırsınız. Şimdi videoyu küçültüp abone olursanız çok teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler.
There's an enemy team hunting you.
Bir ev alın.
Geçik itfaiye verdi.
Bir evde lazım.
Aa, burada var, burada var.
Mark out, moving.
Tako ölüyor. Tako araba geliyor.
Kamyon geliyor.
Tako öldü. Tako bum bum. Tako bum bum. Tako bum bum.
Ben drop almış olsaydım var ya anasını bellemiş. Oğlum oğlum yardım yardım adam durdu.
Şuradan bakacağım. Nereye gitti lan o?
Sağa geçmiş.
Down.
Enemy down!
Öldü galiba.
Öldü bir.
Q boş gözüküyor.
Threat devam etmekte.
Nerede lan bu?
Trap üç var. Kanka şu tarafta.
Benim altımda.
Şu tarafta arkada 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 geliyorlar.
Gördüm gördüm gördüm.
Down bir.
Fire, kinda right.
Armor'u kırk iki.
One down.
Team wipe.
Vay be.
Moving here. I'm moving. Setting charge.
Ulan
Aa.
Adam seni yedi ya la.
Ataberk, ulan Ataberk. Pusmuş bir de ya.
I'm driving. On y va.
Adamlar koşuyor. Şuradan koşuyor.
Yedi bayağı benden.
Davrandı, davrandı bir tanesi.
Aa koşuyor.
Öldü.
Öldü.
Team wipe, team wipe.
Bravo.
Team wipe.
Onu arabayla gitsek yeterdik ya.
Seri lootlayalım ya.
Ben arabayı getir valla ya. Hiçbir şey yok ben lootlayayım.
Oğlum her şeyi aldın lan. Hiçbir... <laughs> Kaç tane abi?
Kanka hiçbir şeyim yok çünkü.
Ha.
Tako biraz havada bekleyelim.
Tamam.
Kanka sen de bu tarafa doğru gel. Markete doğru gel.
O beni buraya attı lan.
I'll drive. Get in.
Ben öldüm beyler.
Helal öldü. Nereden sıkıyorlar?
Anam ne yaptın?
Kanka gel metronun çatısına çıkalım. Şunun çatısına çıkalım. Adam var. Tako ikimiz de arkalayız onu ya.
Nerede?
Atladı atladı, tamam çatıya gel.
Hı.
İki dam var.
Geliyoruz. Helal.
Gördüm.
Bir kişi kaldı.
İşaret ver bakalım.
Şurada bir yer. Köprünün ilerisinde.
İşaret.
Going this way.
Gördüm gördüm. Öldü galiba.
Şurada var. Wipe oldu. Bir kişi daha var.
Tako trene bindi, Tako trene bindi.
Şimdi. Burada trende gözükmüyor.
Gidiyor.
Contact.
Mermim yok ya, hiçbir şeyim yok.
İşaretledim işaretledim. Armor'u kırıldı solda.
Going this way.
Ulan bende de kalmamış mermi. Allah kahretsin, nasıl tutacağız? Üf, otuz altı tane mermi kaldı. O kadar çalıştım ki bir anda.
Tamam tamam şurada şurada gördüm.
Öldü.
Mükemmel. Burada bir şey vardı lan.
Sniper'la vurdum, armını kırdım ya.
Airstrike mi vardı? Ne vardı?
Aldım aldım.
Tamam.
Aa gaz geliyor. Ananı satayım.
Şuradan bir şeyler alalım.
Hayır, orada hiç ya sende para varmış.
Armor alacağım.
Munition alsana ya. Aa, adam indi.
I see movement.
Koş koş. Gördüm.
Market adam var.
Mermim yok ya.
Koş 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 koş.
Friendly U A V overhead.
Şey al, şey al, şey al.
Setting charge.
Mermisi yok muymuş ya orası çocuğun?
Var diye A R'si.
Aldın mı? Bende yirmi tane var. Bana atacak var mı?
A R'yi aldım ben de, veririm sana. Al.
Eyvallah.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Şuradaki alabiliriz. Tako armor'un var mı? Attım iki tane.
Var var bende var.
Ben, ben alayım ya.
Tamam olsun, al verirsin bana Tako.
Evet, tamam sağ ol.
Takip edin abi, ben şu adamlara doğru giderim.
Mavi değil mi?
Bounty'ye gidelim. Mavi, Bounty'ye gidelim önce. Aynen ses yakın.
Geliyorum, bir kişi aldım.
Bounty target has been marked. Kill 'em.
Bounty'yi de uzağa attı amına koyayım.
Oo.
Ses burada yakında ya. Gelin gelin. Bak şurası var. İşaretlediğim yer. Mavi.
Ben şu markete bir kontrol edeceğim ya. Markette oluyor genelde.
Burada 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 burada.
Geldim.
Kırdım kırdım kırdım. Abi yakın oynayalım hadi.
Losing ground.
Yavaş kal birazcık, elli metre var.
Arkandayım.
Var bir tanesini kırdım, bir tanesini kırdım. İçeri girin hadi.
Tamam.
Girin girin girin. Ya sikeceğim onu ya.
Down.
Gebert gebert armorları yok.
Nerede Atay?
Wipe.
Tamam güzel.
H S makinesi gibiyim bugün ya.
Seri seri seri. Al abi de U A V.
Ah siktir abi, alamadım. Önümde adam var.
Nereden de armor ya?
Mark out, moving.
Wipe oldu.
Nice. Nerede gör?
Kazma. Nerede bu ya?
İlerlemişler,
Öldü mü bu adam?
Bak başkası sıkıyor onlara.
ilerlemişler. Bak bak şurada, şurada var.
Mark out, moving. Contact.
Öldü o.
O konuma gidelim, o konuma gidelim.
O konuma koşabilecek miyiz? Orada.
Aha.
Şurada şurada şurada.
Down oldu. Bitti.
Öldürdüm onu.
Şu yukarıda var.
Yaklaşalım oraya, yaklaşalım oraya.
Going in.
Önümüz.
Onlar biriyle kapışıyor, onlar biriyle kapışıyor.
Gas is moving in.
Geldi.
Safe zone located.
Enemy!
Wipe oldu.
Çok güzel, hemen temizleyelim.
Arkam var arkam. Yardım yardım yardım.
Geldim.
Arkam var.
Nerede abi?
Göstermiyor. Şuranın içine kaçtı galiba.
Drop'un orada bir şey gördüm sanki.
Üstümüz olmasından çok korkuyorum ya ben.
Abi sağlı sağlı oynayın. Şu mavi var.
Nine enemies are still active.
Gösterdim.
Hunt them down.
Ne var orada?
yedi bir.
Oo, oraya Grau gitmiyor kanki.
Gas is closing in.
Kanka sağlığımız önce şeye bakalım, oraya bakalım.
Burada bir ton loot var. Lootunuz
Adam
Got some
yoksa
var mı?
shells.
gelin. Abi maske alamadım.
yedi bir.
Aa, airstrike attı.
Enemy precision airstrike. Take cover.
Armor.
Kaçın kaçın kaçın, airstrike geliyor.
Ben gördüm. Evet, sağlı bence bakalım, buradan inelim böyle. Arkalanmayalım.
Gazda sen misin ya?
Hı.
Oğlum oraya vermesi çok kötü oldu. Sağda adam var.
Going in.
Sniper bakıyor bize.
Bakıyor bakıyor aynen. Kapandım. Ben şu an safe'teyim.
Ha, işaret işaret.
Safe'deyiz. Benim turuncuda vardı, ilerledi büyük ihtimal.
Aynen.
Şurada geliyor. Down oldu.
Burada adam var. Uzaktan.
Öldü. Şurada var.
Going
Şu uzakta
Aynen.
this way.
barikatın arkasında arkasında var. Aha.
Down oldu.
Affirmative.
Sağda var, sağda var, sağda var. Takım sağda, sağ- yakın, yakın, yakın. Çık vur, çık vur. Hadi oğlum. Kaldır. Öldü mü?
Arkadaki varmış ya.
Asiktir.
Anıl burada bir kişi yatıyor. Aha Anıl burada.
Tamam, işaretledim.
Moving here. Enemy!
Geliyor sana.
Vurursun onu.
Geliyorum geliyorum.
Haber, haberin olsun.
Sana geliyor, sana geliyor.
Vur vur adam vur adama. Açıkta.
Tamam tamam.
Contact.
Üç kişi düşürdüm orada.
Lan arka, baş, başka kişiye vuruyor. Onu vurursun.
Oha beyler, on yedi kilim var. <laughs>
Oha Ataberk'e bak. Hadi kazanırsa iyi olur.
Nerede bunlar?
Evet, çok kötü. Çok kötü öldüm ya.
Bir kişi kaldı Anıl.
Ona bakıyorum kanka da.
İbne barikatların arkasındadır da sen dikkatli oyna. Üstüne.
Yat yat. Hiç hiç artistik yapmaya gerek yok.
Kanka istersen en sağa git.
Gelecek o ya. Gördüm galiba.
Aynen.
Aa, helal be
Çok güzel be. İşte bu be.
Yes.
oğlum.
Let's go.
Helal be.
G G.
Oğlum on yedi kilim var lan.
on yedi kill.
Hiç bakmamıştım.
Kaydettin mi lan?
<laughs> Kaybettim.
Kaydettin mi? Helal.
Evet. <laughs>
Efsane bir oyun oldu var ya, efsane.
Çok efsane.
Sonunda bir video be.
Sonunda be. Buradan bütün abonelere selam olsun. Buraya kadar izleyen delikanlılara selam olsun. <laughs>
<laughs>